Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Siyah beyazlar Musrati'nin halefini Fransa'da buldu. Beşiktaş Monaco'ya kiralanan Musrati'nin pozisyonu için Montpellier'de oynayan Fransız ön libero Joris Chotard ve kulübüyle görüşmelere başladı. Beşiktaş ara transfer döneminde orta sahada görev yapan Onana'yı Genoa'ya kiraladı. Cher Ndour'un kiralık kontratını fesheden siyah beyazlar Musrati'yi de Monaco'ya kiralık yolladı. Orta saha pozisyonunu güçlendirmek isteyen Beşiktaş'ta sürpriz bir isim var. Fransız basınına göre Beşiktaş Montpellier'ın yirmi üç yaşındaki ön liberosu Joris Chotard'ı kiralık olarak kadroya katmak için kulübü ve oyuncuyla görüşmelere başladı. Piyasa değeri dokuz milyon euro olarak gösterilen Chotard bu sezon Montpellier'da on dört maça çıkarken sahada kaldığı bin yüz on dakikada bir gol attı, altı sarı kart gördü. Fransa milli takımının formasını bugüne kadar altı kez giyen Chotard bir asist üretmişti. Chotard'ın kulübüyle bir buçuk yıllık kontratı devam ediyor. Joris Chotard'ın piyasa değeri dokuz milyon euro olarak belirlenmiş. Sezon başında Rennes'in kadroya katmak istediği yıldız futbolcu için Montpellier yedi milyon euro talep edince transfer bitmemişti. Montpellier'ın altyapısından yetişen Fransız futbolcunun kulübüyle otuz Haziran iki bin yirmi altıya kadar kontratı var. Chotard ön libero'nun haricinde merkez orta sahada da oynayabiliyor.